Merhaba, bildiğimiz dünyanın sonuna hoş geldiniz. Özlem ben, gazeteciyim. YouTube'da bir ben eksiktim. Çok şükür ben de geldim. 26 yıldır sektörün içindeyim. Televizyoncu olarak gazeteciliğe başladım. Uzun yıllar televizyon haberciliği yaptım. Sahada pek çok yerde görev aldım. Ardından malum şeyler oldu. Ekranlardan uzak duruyordum. Hem ambargolu olduğum için hem de ben tercih etmediğim için kısa bir süre yazılı basında tecrübem oldu. Şimdi onu da bıraktım. Özgürlük neredeyse, ana akım neredeyse ben de oraya gideyim dedim ve karşınızdayım. Korona günlerinde gazetecilik. Kolay iş değil. Ama biz zaten gazeteciliğin çok zor bir iş olmasına alışkınız. Türkiye malumunuz gazetecileri en çok hapseden ülkeler sıralamasında ilk sıralarda. Hatta bugünlerde de devam ediyor. Af paketinin içinde örneğin yine gazeteciler yok. Barışlar, Yeni Yaşam Gazetesi, Murat Ağırel, yaptıkları kitaplar sürekli olarak sayfalarına taşıdıkları haberlerden dolayı birilerinin canını fena sıkmış olacaklar ki halen tutuklu olarak yargılanıyorlar. Neyse, af paketini sonra konuşuruz. Biz bildiğimiz dünyanın sonuna nasıl geldik? İsterseniz biraz onu konuşalım. Bundan 100 yıl önce İspanyol gribi dünyada başladığında tıpkı bugünkü gibi ne devletler, ne liderler, ne de toplumlar başlarına gelenin ne büyük boyutta bir felaket olduğunu anlayamamışlardı. Bugün de aynı noktadayız. Koronavirüsü salgını bundan 3-4 ay önce dünyanın gündemine geldiğinde aslında hiçbirimiz anlayamadık. Mesela büyük ihtimalle ben geçirdim. Çünkü Kasım-Aralık aylarında New York'taydım. Bir iş için gitmiştim oraya ve döndüğümde 1,5 ay süren, hatta ekranlarda katıldığım yayınlarda bir türlü bitmeyen öksürük nöbetleriyle feci bir şey yaşadım. Ateşim çok yüksekti. Geceliğin terler içinde uyanıyordum. Sürekli öksürüyordum. Nefes alamaz durumdaydım. İlaç alerjim olduğu için doğrusu ne acile gittim ne doktora gittim. Tamamen konvansiyonel yöntemlerle kendi kendime hastalığı atlattığımı düşünüyorum. Bütün belirtiler bugün tespit edilen ve anlatılan belirtilerle aynıydı. Yani anladığım kadarıyla bir 6-7 ay önce aslında Çin'de bu epidemik, bu virüs başlamıştı. Bir laboratuvarda yaşıyoruz. Tıpkı İspanyol gribinde toplumların anlayamadığı gibi belki bundan ancak 10 yıl sonra bugün yaşadıklarımızı anlamlandırabileceğiz. Hem tıbbi anlamda, hem ekonomik anlamda, hem sosyolojik anlamda büyük bir laboratuvarda yaşıyoruz. Başımıza gelenleri gün gün, saat saat anlamaya çalışıyoruz. Değerlendirmelerimizi ancak uzun vadede yapabileceğiz. Ne yazık ki dünya, bu kırılgan gezegen böyle bir çağa, böyle bir pandeminin eşiğine popülist liderlerle girdi. Hem kifayetsizler hem muhterisler, yetmezmiş gibi çoğu da bilim düşmanı. Mesela bugün Trump'ın açıklamasını okudum.
Onların da bir bilim kurulu var, tıpkı bizimki gibi. Bir türlü Trump'ı daha radikal önlemler almak konusunda ikna edemiyorlar. Bugünkü açıklamasında Trump demiş ki sizin düşündüğünüz gibi olmayacak, ekonomi 3-4 ay içinde ayağa kalkacak. Ne ekonomiymiş kardeşim ya. Her şeyden önemliymiş bu piyasalar, bu özel sektör, bu kapitalizm. Yani gezegen her türlü alarm veriyor. Fakat mesajı yine almıyoruz galiba. New York'taki polisleri gördünüz mü? Ben en son dün tuvalet kağıtlarının etrafında nöbet tutan New York polisi gördüm. O havalı, karizmatik Times Square'deki o Police Department'ın etrafında bütün turistlerle fotoğraf çektiren polisler bildiğin böyle tuvalet rulolarının etrafında nöbet tutuyorlardı. New York'ta yaşayan çok arkadaşım var. Onlara sordum ya ne oluyor abi Allah aşkınıza bir anlatın dedim. Dediler ki hayatım burası bir yağma kültürü. Birdenbire eğer panik başlarsa New York sokaklarında marketler yağmalanır. Yani Türkiye'dekinden çok daha fena bir durum yaşanır. Dolayısıyla polis asıl olarak bunun için önlem alıyor dediler. Ben şok geçirdim. Şu anda dünyada koronavirüs yani Covid-19 teşhisi konulan toplam vakanın %5'i New York'ta yaşanıyor. Yani New York gerçekten de çok kritik bir eşikte. Ama buna rağmen Trump her şeyi biliyor, en iyi o biliyor <laughs> ve bilim kurulundaki bilim insanları bile onu ikna edemiyorlar. Harari diye bir adam var, mutlaka biliyorsunuz, işte bu Homo sapiens'in, Homo Deus'un ve son olarak da 21. Yüzyıl için Dersler kitabının enteresan bir araştırmacı, tarihçi, yazarı. Harari'nin son röportajını dinledim. O diyor ki bu popülist liderler aslına bakarsanız dünyayı mahvetti ve bu noktaya getirdi. Sahte habercilik, dış politikadaki emperyal hırslar herhangi bir epidemiden ya da bir salgından çok daha tehlikeli diyor. Doğrusu ben de tam olarak katılıyorum. Şimdi bir laboratuvar dedik ya, Türkiye'de ne oluyor biraz ona bakalım. Tamamen dijitale geçtik. Herkes evinden çalışmaya çalışıyor. Çünkü onu yapamayan milyonlar var. Onlardan da bahsedeceğiz şüphesiz. Mesela şu anda gerçekten de özel sektör büyük bir sosyolojik ekonomik deney içerisinde. Şunu gördük, pek çok işimizi kaybedebiliriz. Senelerdir yazıyoruz, söylüyoruz. Sadece biz gazeteciler değil, konunun uzmanları da yalvarıyorlar. Allah aşkınıza Türkiye'nin kaynaklarını dağa, taşa, betona yatırmayın. Eğitime yatırın, teknoloji devrimine yatırın, çocuklarınızı yeni yüzyıl için hazırlayacak donanımlara yatırın diye yalvardık. Galiba anlatamadık ki geldiğimiz noktada hala ekonomik paketinden konut kredisi çıktı. Yok efendim işte uçuşlardan KDV indirilsin çıktı. Ama dünyanın geçirmekte olduğu bu çağın eşiğine dair hiçbir şey çıkmadı.
Bugün o işsizliğin bir testini yapıyoruz aslında. Bugün mesela anladık ki bütün sorunlarına rağmen ve evet benim de izlediğim zaman bu ne ya dediğim o idam görüntülerine rağmen uzaktan eğitim mümkün. O zaman öğretmenlere ne olacak? Okullara ne olacak? Bunca işte müdür, başkan, il milli eğitim müdürleri, efendim okul müdürleri falan bunlara ne olacak? Ve evet pek çok sektörde uzaktan çalışmak mümkün. Mağazalar ne olacak? AVM'ler ne olacak mesela? O devasa binalar, ne işe yaradığını anlamadığımız her 500 metrede bir yan yana aynı marka karmasıyla açılan bu AVM'lere kim gidecek bundan sonra? Eğer perakende, e-ticaret, kargo, lojistik gerçekten dünyanın öngördüğü şekilde gelişirse bu işleri kim yapacak? Biliyor musunuz bugün hem de Çin'de yapay zeka ilk koronavirüs, Covid hastası teşhisi koyabiliyor. Yapan kim? Alibaba. Çin evet pek çok açıdan sorunlu bir ülke, kapalı bir ülke, medya sansürü uygulayan bir ülke. Pek çok gerçeği Çin'e dair bilemiyoruz belki. Ama 5G'yi yakaladılar. İnanılmaz bir teknolojik eşikte duruyorlar. Anladılar, gelmekte olan yüzyılı gördüler. Bu çok enteresan bir şey ve Alibaba şu anda yapay zeka ile ilgili Covid teşhisi koyabilecek bir platform yarattı. Araştırdım Türkiye'de böyle bir şey var mı diye. Varmış, ben bilmiyordum. Bir yapay zeka inisiyatifi varmış Türkiye'de de, yaşasın. Bir avuç insan maalesef bu işlerle ilgilenen. Cbot diye bir grup ve bir koronavirüs asistanı yaratmışlar, yapay zeka. Mesela o ekranlarda bizi izliyorsunuz ya, biz işte sizin sorularınızı soruyoruz uzmanlara. Yok efendim elimi öyle yıkasam ne olur, yok efendim böyle yıkasam ne olur. O soruların hepsini bu yapay zeka robotuna yazıyorsunuz internet ortamında ve o internet ortamında yapay zeka sizin en sık sorduğunuz bu sorulara otomatik olarak yanıt gönderiyor. Böyle bir dünyadayız artık. Siz hatırlamazsınız gençler, evladım, <laughs> çocuğum. Bu İstanbul'un köprülerinde o zaman bu üçüncü köprü falan da yoktu. Hatta ben İstanbul'a taşındığımda ikinci köprü dahi yoktu. Gişe memurları vardı. Böyle kuyruk olurduk. Efendim nakit parayı verirdik, onlar bize karşılığını verirlerdi falan. Hatta hatırlıyorum benim ATV Haber'deki ilk haberlerimden biri bu gişe memurları bir eylem yapmışlardı haklı olarak. Bir sendikaları vardı ve sürekli egzoz dumanına maruz kaldıkları için meslek hastalıkları vardı. Bununla ilgili bir eylem yapmışlardı. Bugün böyle bir meslek yok. Gişe memuru, yani köprü gişe memuru diye çalışan bir insan yok. Yakında şoför diye bir şey olmayacak. Kasiyer olmayacak. Amazon Go'yu gördünüz mü? Herhalde görmemişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü dünyada 3-4 yerde var. İçinde hiçbir satış elemanı olmayan, yalnızca cep telefonunuzla içeri girdiğiniz, alışveriş yaptığınız bir QR kodla ne satın aldıysanız onu otomatik olarak okuyan ve zaten cep telefonunuzda var olan bir sanal cüzdan, elektronik cüzdan üzerinden ödemenizi yapan bir market zinciri. Amazon Go. Diyeceksiniz ki ya Özlemcim sen ne konuşuyorsun? Bizde daha fabrika işçisi var, tekstil işçisi var, şantiyelerde yan yana yatan işçiler var. Çok haklısınız. Sorun da bu zaten.
Ekonomik büyümeyi eğer siz sadece beton üzerinden, inşaat üzerinden, servis sektöründen, yani garson, şoför vesaire hizmet sektörü üzerinden yaparsanız geleceğiniz nokta zaten burası. Şimdi bu laboratuvarın içinde iki ayrı görüş oluştu. Birileri diyor ki bütün bu gözlem ekonomisi, çünkü sürekli <laughs> olarak birbirimizi gözlemeye, daha doğrusu devlet baba bizi gözlemeye başladı. Virüs yayılmasın diye, değil mi? Kendimizi izole ediyoruz, karantina altına alıyoruz, evlere kapandık. Kimisi diyor ki otokratik, totaliter, yani baskıcı rejimler buradan güç kazanacak. Diledikleri gibi at koşturmaya devam edecekler. Doğru, bir noktaya kadar bu mümkün. Ama kimisi de diyor ki kapitalizmin sonu, ihtiyacından fazlasını tüketmenin sonu, gezegeni kirletmenin sonu, nehirleri kapatıp ormanları kesip üzerine yapılar kurmanın sonu. Hiç ihtiyacımız olmayan binlerce ayakkabı, kıyafet üretip sonra da bunları zorla satmaya çalışmanın sonu. Hakikaten acaba böyle bir eşikte mi duruyoruz? Yani bazen düşünüyorum, 50 yaşındayım ben. İlginç bir kuşak bizimki. Pek çok devrime aynı anda tanık olduk. Yani hayatımız darbeyle başladı. Türkiye'deki darbeler tarihiyle başladı. Sonra internet diye bir şeye tanık olduk ve dijital göçmen olduk. Yani o mecraları da kullanmayı öğrendik. Şimdi de belki de yepyeni bir çağın başlangıcında duruyoruz. Çok zor günler geçiriyoruz hep beraber ama tek ümidim acaba güzel günlerini de <laughs> görmek nasip olacak mı? Yani hakikaten insanlığın daha eşit, daha adil, daha paylaşımcı, doğaya ve birbirine daha saygılı, yepyeni bir üretim modeli kuran, büyüme ekonomisini sadece 5 tane aynı spor ayakkabıdan almak üzerine kurgulamayan, büyümeyi zihnen, ruhen de hayata geçirebilen yeni bir dünyanın inşa edildiğini görebilecek miyiz? Dijital çiçek çocuklar diyorum ben bu dönemin yeni kuşağına. Hem ekonomide yarattıkları model, hem kültür sanatta yarattıkları model, hem sosyolojide bize sundukları model sanki öyle gibi. Yani o eskinin hippie kuşağı aynen geri geldi ve bu sefer dijitalde bu işleri yapıyorlar gibi. Geçenlerde bir video izledim, Imagine'ı söylüyordu. Amerika'da ünlü sanatçılar, kendilerini karantina altına almış olan ünlü sanatçılar, Imagine, yani sınırsız bir dünya mümkün mü? Valla mümkün. İşte görüyorsunuz, Skype üzerinden her türlü işi yapabilir hale geldik. Dünyanın her köşesiyle yayıncılık yapabilir hale geldik. Pek yakında dil sorununu da çözeceğiz gibi geliyor bana. Öyle bir yazılım gelecek ki birbirimizin ana diliyle konuşurken bile aşağıda kendi ana dilimizde onun altyazısını görebileceğiz. Kısacası ben biraz bu dönemi, korona günlerini daha iyi bir gezegen ve daha iyi bir insanlığı hayal etmek için kullanıyorum. Biraz romantik bulabilirsiniz beni ama ben öyleyim. Merhaba, ben Özlem. Tanışmış olduk.